Merhabalar. Ejder meyvesi deniyoruz. Meyve, değişik meyveler deniyorum. Üçüncü bölümdeyiz. Şimdi bu meyvemizin görünüşü bu şekilde. Bunun kendisini Migros'tan aldık.
Pazarda da var.
Pazarda da satılıyor da Migros daha ucuza getiriyor. Bayağı büyük bakın.
Hem daha taze.
Hem daha taze. Fiyatı yirmi beş yani yirmi dört doksan. Böyle şekilde alıyorsunuz. İçinde göstereceğim, tadacağım da.
Neden ejder meyvesi diyorlarmış?
Ejder çünkü bu dışından ejderhaya benzetiliyormuş. O yüzden şimdi içine gelelim. Şu mu? Bunlardan iki renk de çıkabilir. Mor da çıkabilir, beyaz da çıkabilir. Şansım aman pembe de çıkabilir. Pembe mi ya da beyaz. Ama tam olmadığı için, ikisinin ortasında olduğu için bize mor çıktı. Mor da ikisi de tam olmamış anlamına geliyor. Ta, hem mor da olmamış, beyaz da olmamış anlamına geliyor. Böyle e, bu şekilde böyle meyve bu. O, bunu böyle bu şekilde ikiye bölüyorsunuz. Nasıl? Böyle bir sürü çekirdeği var. Sonra kaşığınızı kaşıkla, kaşık yardımıyla çıkarıyorsunuz. Uçurmadan tabii. Yiyoruz. Gayet lezzetli. Kameramıza da tattırıyoruz. Kameraman diyorum da şu an o beni çekmiyor. Ama neredeyse hep o çekiyor beni. İkinci kameraman da az çekiyor.
Çilek gibi.
Evet, çileğe benziyordu.
Ama dünkü daha kırmızı olan daha lezzetli.
Daha kırmızıları alın. Bunu biz belki beyazdır diye biraz kırmızı değildi. Kırmızılıksız aldık.
Duruyor orada.
Bir de böyle çok kırmızısı da var.
İstersen onu da göster. Daha kırmızısı olan.
Gayet lezzetli meyve. Öneririm.
Bunun pek olmadığı için çok tadı yok da daha olgun olan daha lezzetli olur.
Evet. Olgun alın. Önerimdir. Bu arada kilo değil adet. Bay bay.
Adet fiyatı.
Size özleyeceğim. Şimdilik meyve deniyorum videoları bitti.
Hayır, avokado.
Aa, ay şu yok.
Avokado salatası.
Bu tropik meyveleri deniyorum diye bir videom bitti. Şimdilik bitti. Ben internetten falan değişik meyveler alacağım ve geleceğim.
Beraber.
Beraber bir şekilde beraber onları e, tadacağız. Size de önereceğim. Görüşürüz.